Tedavide ne gibi seçenekler uygulanır? Üreter dediğimiz idrar yolunun neresine kadar kaçıyor, böbreğe kadar gidiyor mu ve verdiği zararla beraber bir sınıflama yapılır. Genelde birinci ve ikinci derece olan kaçaklar izlenirler. Çünkü bu zamanla kaçak geri dönebilir. Yani kaçak olayı ortadan kalkabilir. Ee, üçüncü ve dördüncü derecede ameliyat önerilir. Birinci ve ikinci derece izlenirken e, hasta devamlı kontrollere gelir ve genelde bir e, supresyon tedavisi, bir antibiyotik uygulanır ki hastanın idrar enfekte olmasın, idrar enfeksiyon oluşmasın ve bu enfeksiyon sırasında böbrek böbreğe zarar vermesin diye uzun süreli bir supresyon tedavisi uygulanır. E, bu supresyon tedavisi antibiyotiktir, mikrop öldürücü bir ilaçtır. Üçüncü ve dördüncü derece ise ameliyat edilir. E, ameliyat iki türlü yapılıyor. Açık ve kapalı olarak. E, kapalı olan ameliyatın e, başarısı yüzde elli, yüzde altmış civarındadır. Çok yüksek bir başarısı yoktur ama kapalı olduğu için, hasta açılmadığı için ve yine derecesine göre, grade, grade'lemesine göre uygulanabilecek bir tedavidir. Üçüncü ve dördüncü derecenin diğer bir tedavi yöntemi de açık cerrahi tedavidir. Açık cerrahi tedavide e, orta hattan genelde çift taraflı ise orta hattan bir e, kesi ile girilir. Böbrekten idrar torbasına bağlanan idrar yolu bozulup tekrardan onarılır. Tekrardan yapılır. Bu ameliyat emin ellerde yapılırsa başarısı yüzde doksanın üstündedir.